Evet, FAM T V kanalına herkese merhaba. Bugün tavsiye serimizle devam ediyoruz. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Şimdi e, çok uzatmadan öneriye geçelim. Film önerim Doctor Strange. Şimdi e, bu zamanlarda, korona zamanında çok fazla e, korku filmi veya işte virüsle ilgili filmler, gerilim filmleri izlerseniz bu insanların psikolojisini kötü etkiler. O yüzden e, fantastik filmler, işte bilim kurgu filmleri izlerseniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Şimdi ben film önerime geçecek olursam film önerim Doctor Strange. Şimdi bu Bay Strange,
Hayır. Adım Doctor Strange, Usta Strange değil, Bay Strange hiç değil. Doctor Strange.
özür dilerim, tamam tamam. Ba- Doctor Strange bir doktor ve normal doktorlar gibi ameliyata giriyor. İsminden e, süper kahraman olduğundan bakmayın, zaten bilen bilir. Doktor bu. Ameliyatlara falan giriyor normal. Sonra hatta bir, bir bölümünde şarkıyla beraber ameliyat yapıyordu. Ben gerçekten sinir oldum birazcık. Ee, bir gün e, bir yere gidecek arabasıyla. Ondan sonra e, arabasıyla giderken arkadaşı onu arıyor. Hastalarla ilgili bilgi veriyor. Üçüncü hastaya sıra geldiğinde M R yollaması gerekiyor. M R'ı yolluyor. Ondan sonra tam ona bakacağım derken bir tane arabaya çarpıyor. E, arabası da başka bir e, yokuşun aşağı düşüyor. Taklalar atıyor, taklalar atıyor. Sonra Doctor Strange ölüyor. Tamam, bitti film. Video da bitti. Hop, tamam, şaka yapıyorum. Video bitmedi. Sonra hastaneye götürülüyor. Orada da elleriyle alakalı bir şeyler yapılıyor. İşte ellerini oynatma çabaları gösteriyor. Sonra o çaba çok fazla işe yaramıyor. Yanında duran arkadaşı da e, bundan birisi kurtulmuştu evet diyor. Ondan sonra kurtulduğu kişinin ismini söylüyor. E, doktor da onu nerede bulabileceğini biliyor tabii. E, sonra basketbol sahasına gidiyor. Adam da orada anlatıyor. Sonra Kamartaj diye bir yere gitmesini öneriyor. Doktor da bayağı bir ilerliyor, gidiyor, gidiyor. Sonra Kamartaj'ı buluyor. Ama Kamartaj sayesinde, yüzünden de diyebilirim aslında, büyücü oluyor. Yani ellerini yaptırmaya giderken adam büyücü oluyor. Ama bunu tabii istiyor. Sonra aradan zamanlar geçiyor. Ee, kötü adamlarla savaşıyor. Zaman taşını alıyor. Ve e, Kaecilius ve Dormammu'yla savaşıyor. En önemliler bunlar çünkü e, bunlar karanlık güçten alıyor. Sonra bunun ustası var bir tane. E, ilk baştaki sahnede gösterilen ustası. E, o da karanlık güçlerden alıyor ve bayağı bir yıllar yaşamış. Bunu da e, kimse bilmiyor. Sonra Doctor Strange bunu ortaya çıkarıyor. Sonra da o kadın zaten ölüyor. E, baş ustası. Yüce kişi. Sonra da e, Dormammu ile ve Kaecilius'la savaşıyor dediğim. E, en sonunda da siyah bir ekran veriyor. Ondan sonra Doctor Strange yakında diyor. Herhalde yeni çıkacak filmler için yapmışlar.
Sonra da her Marvel filminde olduğu gibi gizli sahneler geliyor. Bu gizli sahnelerden e, araştırdım, artık biliyorum yani. İki tane çıktı. Birisinin içinde Thor vardı. E, Odin'i bulmasını falan istedi. İkincisinde de e, Doctor Strange bir arkadaşı e, onun zaman taşını kullandığını ve e, zamanı kırabileceği için onların yanından gitmiyor artık. Sonra da hani Doctor Strange basketbol sahasında bir adamla konuştu değil mi? He, işte o adamın güçlerini alıyor. O adam da aynı Doctor Strange gibi böyle e, elleri falan tutmuyordu. Onun için Kamar-Taj'a gelmişti. Ondan sonra da her e, çok kişiye büyü fazla dedi e, o Doctor Strange'in arkadaşı. Sonra elini adamın karnına soktu ve oradaki büyüyü aldı. Sonra adam yatalak kalmaya devam etti. Hem de kendi iş yerinde. Kitap önermek yerine oyun önermeyi tercih ettim. Oyun önerim minecraft. İlk önce neden Minecraft seçtiğimden başlayalım. Minecraft gerçekten güzel bir oyun ve e, yaratıcılık diye bir şey mevcut. Bu yaratıcılık sayesinde siz hayal gücünüzü geliştirebilir ve bir sürü yapılar yapabilirsiniz. Tek sınır hayal gücü. Mesela sandalye yok. Modları da var. Ama biz kendimiz sandalye yapabiliriz. Ray, e, vagon ve kenarına tuzak kapısı. Bu kadar. Dediğim gibi tek sınır hayal gücü.
Dediğim gibi tek sınır hayal.
Hatta benim size bir tane sunucu önerim de var. E, SONOYUNCU. Bunların hepsi var. Hem de Türk yapımı. E, Türkler yapmış. P V P var, işte Katil Kim var, Herobrine Chamber var. Hepsi var. Bütün oyunlar var. İstediğiniz oyun var. Egg Wars var, Bed Wars var. Hepsi var. Hepsi açıklamadaki linkte. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım yararlı olabilmişimdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere... Tamam, şimdi şey yapabilirsin. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım yararlı olabilmişimdir. Ee, nasıl gözüküyorum diye ondan sonra bakarız. Hepsi açıklamadaki linkte. Dur, devam edeceğim. Ee, hatta benim size bir tane sunucu önerim de var. Da, e, Dormammu ile ve Cassius'la savaşıyor dediğim gibi. Ondan sonra da e, işte böyle.